Merhaba arkadaşlar, Otomobil Bilgi kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir zamandan sonra Tipo aracımda yaptığım değişiklikleri göstereceğim arkadaşlar. Değişen şeylerini, parçalarını falan. Bayağıdır video çekmiyordum. Hem iyi bir video olacak yani. iki üç tane video çekeceğim ayrı ayrı. Bugün şimdiki videom arkadaşlar Tipo aracımın amortisör değişiminden sonraki video olacak. Şöyle kaputu da açayım. Tipo aracımın amortisör değişiminden sonra arkadaşlar amortisörlerin hepsini değiştirdim aracımdaki. Şöyle göstereyim ne kadar belli oluyor. Yayları değiştirmedim, gerek yok dedi ustalar. Değiştiren usta. Şöyle takozları da değişti. Şöyle göstereyim. Maysan marka taktırdım arkadaşlar. Gene aynı çıktı zaten, üstünden Maysan marka çıktı. Şöyle göstereyim. Yeni oldu zaten belli olur. Şuradan anlayabilirsiniz. Yayların durumu o kadar değil, kötü değildi. Şöyle iç körüklerini değiştirdim amortisörlerin. Şöyle göstereyim. Şöyle arka amortisörleri nasıl gösterebilirim? Şöyle gözüküyor mudur umarım. Şöyle göstereyim. Onlar da yeni değişti. Şöyle bu tarafı da göstereyim. Şu taraftan gözüküyordur. Yani böyle bir video çekmek istedim, kısa da olsa. Şöyle aracıma ufak tefek değişiklikler de yaptım arkadaşlar. Tampon dil, dili falan aldım. Gayet güzel oldu yani. Böyle kısa bir video çekmek istedim yani. Bir de hararet müşürüyle fan müşürünü değiştirdim. Ona ayrı video yapacağım, uzun olmasın diye videolar. Böyle <clears throat> kısa bilgilendirici bir video çekmek istedim yani. Aracımın ise arkadaşlar sol ön amortisörü patlaktı. Ben dedim hepsini değiştireyim. Yolda bile fark ettirdi yani arkadaşlar. Böyle çukurlardan geçerken daha az hissettirmeye başladı yani. Takır tukur yapıyordu. O kadar yapmıyor. Yine yapıyor ama çok aşırı hızlı geçerseniz yapıyor. Ustaya dedim ya yayları değiştirelim mi? E kırık değil dedi. Gerek yok. Yoksa yayları da değiştirttirecektim. Bir de daha zor değiştirmek herhalde. A- arkaları da değiştirseydim. Arkalarla uğraşmak istemedi herhalde. Önler de uğraştırdı çünkü kastırdı böyle bir parçayla, öyle çıkardı yayı. Takarken bile zordu ya, taktı yani amortisörü. Ama gayet iyi oldu yani, değdi arkadaşlar. Şöyle arabayı bile salladığınız zaman belli oluyor yani. Araba yaylanıyor. Önceden arabayı <clears throat> şey yapardım, sallanırdım, sallardım, yaylanmazdı bile. Şimdi arabanın önünü bastırıp çekeyim. Gayet güzel bir şey oluyor yani. Yaylanıyor araba. Şöyle Arabanın dışından da göstereyim isterseniz. Videoyu ondan sonra bitiririm. Şöyle en basit arabanın önünü göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu kadar oldu mu yeterli. Yaylanıyor yani araba arkadaşlar. Gayet daha iyi yaylanıyor. Böyle kısa bir video çekmek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Otomobil Bilgi kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere bir sonraki videolarımda. Hoşça kalın. İyi seyirler.